Annen mi?
O öldü ve babamın umurunda bile değil. Elbise ve kostüm tasarlamakla çok meşgul. Sürekli bir şeyler yaratıyor. Sanki çoktan unutmuş gibi. Onu ne kadar özlediğimi hiç bilmiyormuş gibi.
Ben biliyorum. Bütün bunlardan ne kadar bıktığımı bir bilsem. Fotoğraflar, film çekimleri, tanımadığı halde bana yalakalık eden onca insan. Şu hiçbir anlamı olmayan reklamlar ve şimdi dünyanın bir ucuna ne kadar süreceğini bilmediğim bir yolculuğa gitmem bekleniyor.
Bir dilek tutarsam istediğim tek şeyi elde etme şansım olacak. Onu hayata geri getireceğim. Annemi tekrar göreceğim.
Biliyorum. Yani seni tanıyor. Dilekten haberin varsa neden denemedin? Bunu hiç düşünmediğimi söyleyemeyeceğim. Leydim, mucizelerimiz birleştiğinde her dileği gerçekleştiriyorsa neden biz de denemiyoruz? Dünyada yanlış olan her şeyi düzeltebiliriz. Hükümdara, savaşlara, hastalığa, haksızlığa son veririz. Eğer annem geri gelirse...
Bizim annemiz.
Annemizi geri getirmek için başka biri annesini kaybetmeli. Ve bunu kimse için dileyemem.